Herkese arkadaşlar, bugün Brawl Stars oynuyoruz. Arkadaşlar, benim arkadaşım dedi ki şu işte kayıt yaptığın uygulamanın şeyini sinir oluyorum dedi. Kaldır dedi. Ben de kaldırdım. İşte kolay. Arkadaşlar, ilk defa Brawl Stars oynamıyorum. Eskiden oynuyordum. Bir videosunu çekeyim dedim. Ben çok geçmeden bir tane bir atalım. Mortis'le mi atsak bilmiyorum. Biz yine de bir şeyle atalım. Arkadaşlar, bu arada şunu biliyor musunuz? Gözüne hep tıklayın, gözüne tıklayın. 1, 2, 3, 0. Olacak mı? Bakın böyle Brawl Stars bir şey atıyor. Olmadı. Zor arkadaşlar. Yani şansı olan denesin. Ben hemen Brawl Stars'a geri geçeyim. Arkadaşlar geçtim. Şimdi bakalım kayıt devam ediyor mu? Ediyor. Şimdi biz M seçmeyelim. Mortis'te kalalım aynen. Tek hesap arama arasında geçelim. Haydi açıl açıl açıl. İşte kutu mu toplasak yoksa kaçak mı oynasak? Bence ilkten kaçak oynayalım arkadaşlar. İlkten kaçak oynamayı bırakmayalım. Hatta bir kutu toplayalım. İki tane hazırdan varmış. Tamam, ikisini de aldık. 3-3 yaptık. Tamam. Bir tane daha var. Kesin birisi bunu. Kaç. Gitti mi o? Gitti. İnşallah. Tabii ki. Tamam. 3 yaptık. Abi gel. Gel gel. Vallahi korktum. Vallahi korktum. Vallahi korktum. Vallahi çok pis korktum. Çok pis korktum. Çok pis korktum. Kaç kaç kaç. Ses etme. Ses etme. Ses etme. Kaç sen buralardan uzak. Arkadaşlar bu ne? 4 kişi kaldı. Şurayı yaparsak daha mantıklı gelir. Şuradan, hatta şuradan daha iyi mantık. <laughs> Ya. İlk maç böyle bitebilir ama tamam. Birinciliğe oynayacağız. Sıkıntı yok. Allah'tan kupa eksilmedik.
Şöyle ve 2'ye geçtik, güzel. Yok, 3'e geçmişiz. 10.000 kupa geleceğiz. 10.000 kupaya özel çok güzel bir şeyler yapacağım. Bunlar var. Dım dım dım. Şu şarkıyı çok seviyorum. Şimdi arkadaşlar Brawl TV'ye bakalım mı? Bakalım bakalım. Adamlara bakalım. Şunu
I bring you the
biz hemen bir tane daha savaş atalım. Mortis'le atılmayacak ama bu. Biliyorum bu harita zaten Mortis'li bir harita değil, biliyorum. Bilenler olmuştur.
Much fear, Mortis is here.
Ama ben Mortis'le oynamayı seviyorum. Şimdi de kaçak oynayak. Aynen kaçak oynayak. Bu kaldırdı, keşke olsaydı şöyle. Tamam. Çok güzel bir şarkı kesin önüme çıkacak. Ben biliyorum ne olacağını. Buradan biri var mı? Yok. Biz böyle Gale. Arkadaşlar ben bir toparlayayım kendimi. Ben bir toparlayayım. Bu yetti bana. Bu yetti bana. Biz Mortis değiştiriyoruz. Birbirimizi mi alsak? Böyle karakter. Biz şunu bir alalım. Yok, hatta bunu almayalım. Ne alalım, ne alalım, ne alalım, ne alalım. Ya ne alsak acaba ya? Hep bana oyunda da böyle oluyor var ya. Carl olmaz. Aynen bunu alalım. Allah yanlış seçtim. Aa, bu olur. Bunu bir seçelim. Hesaplaşma yapalım ya. Kupa alalım biraz. Video sırasında ne bileyim uykum geliyor arada. Kutu yalnız hızlıyız ha. Yani, ay şu ortadakileri almak istiyorum ama ortaya herkes toplanır. Biri var mı?
Gelecek ona ben bir vuracağım. Gel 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 gel. Kaydın bay bay. İyiyim, ben kendim öldüm arkadaşlar. Arkadaşlar ben bir şey bakıp geleceğim. Hadi bay bay. Arkadaşlar geldim. Kendime bir çeki düzen verdim. Bir şeyime baktım. Dedim. Böyle olmaz dedim. Şimdi inşallah yapacağız. Frank geliyor biliyorum. Ben buradan uzaklaşayım hemen. Geldi de. Ben dedim arkadaşlar. Şimdi kendime verdim. Ortadaki var mı? Hazır. Terfi ettirdim kulüpten. Abi ne yaptı? Yanlışlıkla. Arkadaşlar burada kulübümüze gelmeyi unutmayın. Adı Waffle. Waffle Stars. Daha yeni açtı arkadaşım. Değil de işte öyle diyeyim. O kulübe katıldım. Siz de gelebilirsiniz. Büyüteyim kulübü. Ve zor. Evet zor. Ben şimdi dedim bu arada yapacağım şeyi yaptım. Ben planladım. O bir şeye bakacağım dediğimde bir şey planladım. Planladığım karakterde bu.
Angry Bull! And stay down! The I'm in charge!
Bu arkadaşlar bu arada şey çalılarda neden bu seçtim derseniz öküz gibi birisinin önüne çıkınca pat diye yapıştırıyor. Aha. Gel. O gelince ben dalacağım ona. İnşallah. Tehlikeye atıyorum ama riskli biraz. Yapsam mı? Gelsin ya toplansın. Bu arada bunlar geldi oyuna. Biliyorsunuzdur dostlar. Shelly'den uzaklaşın. Shelly gördünüz mü uzaklaşın. Arkadaşlar.
Nerede o? Nerede o? Onu ben bir göreyim. Yapacağım şeyi ben biliyorum. Gel. Bak kaçtı. Bak bak bak. Gel lan. Sen kime dalaşıyorsun? Hı? Allah Allah. Adamın asabını boz. Abi şöyle şöyle kaç. Oh vallahi yendim. Aldım. Al bas. Oh. Kendime inanamıyorum. Ortaya mı çıksam? Çıktım hadi. Biraz şöyle yapalım. Oo, ne yaptım ben? Abi ya. Sinir işareti gönder. Üzül. Aa, mal mal mal. Ben de malım. Ben de malım. Ben de malım. Ne yaptım ben? Ne yaptım ben? Ben adama mal dedik, siz de mal çıktı. Neyse. İşte bu. 19 yaptım. Kaç aldık? 76 aldık. Güzel ha. Üst katta bir şey var arkadaşlar. Böyle bir ses geliyorsa oradan. Kaç dakika olmuş? Bilmiyorum. 4 dakika. Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelelim. Görüşürüz.